Atatürkçü Düşünce Derneği Bodrum Şubesi'nde seçimli genel kurul yapıldı. Oasis Nurol Kültür Merkezi'nde yapılan genel kurula Bodrum Belediye Başkan Vekili Emel Çakaloğlu, Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Başkan Yardımcısı Özgür Çınar'ın da aralarında olduğu dernek üyeleri katıldı. Çarşaf listeyle yapılan seçimin ardından yönetim kurulu üyeliğine Damla Tok, Canan Köse, Gökhan Uras, Ümit Baltutan, Vedat Öncel, Zeliha Gündüz Şefkatlioğlu ve Müge Oralbay seçildi. Yönetim kurulunun ilk toplantısında başkanın kim olacağı belirlenecek. Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Başkan Yardımcısı Özgür Çınar, seçim sonrası Kent Haber'e yaptığı açıklamada, daha önce yapılması planlanan fakat mücbir sebeplerle ertelenen seçimi yaptıklarını hatırlatarak şunları dile getirdi.
Seçim sakin, güzel, Atatürkçülere yakışır şekilde geçti. Az önce tüm yönetim kurulu, disiplin kurulu, denetleme kurulu ve üst kurulu delegelerimiz, üyelerimizin kullandığı oylar sonucunda belli oldu. Seçilen tüm arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Demokratik bir dernek olduğumuz için seçim çarşaf liste, tamamen üyelerimiz el yazılarıyla seçtikleri kişileri yazarak oylarını kullanmaları sonucu şeklinde yapıldı. Ee, daha önce seçim yapılamamış, evet öyle bir olay meydana gelmiş ama mücbir bir sebepten dolayı seçim ertelenmiş. Seçim o gün kaldığı yerden yeniden adaylar başvurularını yaparak kaldığı maddeden yapılarak bugün sağlıklı bir şekilde tamamlanmıştır.